Merhaba sevgili Sat7 Türk izleyicileri. Yalnız Değilsin programının 10. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle geçen programımızda konuştuğumuz konuyla aynı konuyu konuşacağız. Yani akran zorbalığı. Fakat akran zorbalığının anaokulu grubundaki davranış kalıplarından, anaokulu grubundaki akran zorbalığı nasıl adlandırırız bunlardan bahsediyor olacağız. Şimdi yanımda benim Koç Üniversitesi'nden sınıf arkadaşım Deniz Kınıklı var. Uzman klinik psikolog Deniz Kınıklı yanımızda. Hoş geldin Deniz, nasılsın?
Merhaba. Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Aynı zamanda şu açıdan da çok heyecanlıyım. Sizin anaokulunda sorumlu müdür psikologluk yaptım.
Evet.
O yüzden seninle birlikte çalışmak ve şu an yanımda olman da ayrı beni mutlu etti. Uzun yıllardır dostluğumuz zaten şu an seni konuk olarak ağırlamamla birlikte ekstra bir bana zevk veriyor olacak. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni çağırdığın için. Seninle gerçekten çalışmak, işbirlik içerisinde olmak çok çok güzel bir duygu. Zaten senin de alanında başarılı olduğunu biliyorum. Ne zaman bana bir yetişkin gelse ben sana paslıyorum. Ne zaman bir çocuk gelse sen bana paslıyorsun. Dostluğumuzun böyle pekişip gitmesi dileğiyle. Bugün de aslında anaokullarında çok gündemde olan bir konuyu konuşacağız.
Hı hı.
Akran zorbalığının anaokulu seviyesini konuşacağız.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Akran zorbalığı nedir? Önce bundan biraz bahsedelim. Çünkü toplumda bu kadar şiddet unsuru dönerken hani bir de anaokulu bakış açısından bakmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Grubu.
Akran zorbalığını sözel, fiziksel ve davranışsal olarak akranların birbirine yaptığı sistematik zarar verici davranışlar olarak nitelendirebiliriz. Genelde kız öğrenciler sözel şiddet tarafında oluyorlar. Daha çok dil gelişimleri daha iyi olduğu için 2-6 yaş grubuyla çalışıyorum ben. O grupta kızların dil gelişimi daha iyi olduğu için onlar sözel şiddeti tercih ediyorlar ama fiziksel şiddet tarafında da erkekler ön planda oluyor. Sözel şiddet dediğimiz şey nedir? İşte ne bileyim oyun oynarken aa sen bugün etek giymemişsin o yüzden bizim yanımıza oturma.
Hı hı, hı hı.
Ya da işte çok sevilen bir karakter var kızlar arasında.
Hı hı.
Aa bugün onu giymediysen yanımıza gelme, oyunumuzda oynayamazsın. İşte bale dersine galiba katılamayacaksın çünkü elbise giymemişsin bugün falan gibi. Hani birbirleri arasında böyle bir rekabet oluyor. Aslında bazı çocuklar için bu zorlayıcı bir durum oluyor. İşte okula gelmek istemedikleri zaman oluyor. Sınıfa gelmek istemiyor, evden çıkmak istemiyor.
Bunların altına baktığımız zaman bir yerde arkadaşının ona söylediği kırıcı bir lafı fark ediyoruz ve sonra bununla yüzleştiriyoruz tabii ki. Bak arkadaşına böyle söylediğimiz için aslında çok üzüldü ve okula bile gelmek istemiyor. Birisi sana böyle bir şey yapsa sen nasıl hissedersin diyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani biraz böyle o yaş grubunda empati yeteneği çok olmuyor ama hani onu geliştirmek adına böyle üçlü toplantılar, işte kaç kişinin arasında geçtiyse hani grup konuşmaları yapıyoruz.
Peki, bu akran zorbalığında, yani o çocukların kendi yaş gruplarında bunları uygulamasında bir sebep, bir neden var mı? Ya da hangi grup buna daha çok maruz kalıyor? Uygulayıcılar daha çok erkek mi, kız çocukları mı veya gerçek bir sebebi var mı?
Ya şöyle tabii 2-6 yaş arası tam taklit dönemi aslında.
Hı hı.
Hani evde şiddet gören çocuklar okulda bunun yansımalarını zorba olarak yapabiliyorlar.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da evde işte sessiz kalıp işte abisinin şiddetine maruz kalıp mesela okulda gelip o bu sefer zorbalık yapıyor. Daha güçsüz bir kurban bulup kendisine. Farklı farklı şeyleri var yani hani kızlarda bu daha çok, erkeklerde bu daha çok değil ama hani erkeklerde mesela daha görünür oluyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Çünkü onlar ya vuruyor ya itiyor, saç çekiyor, ısırıyor, bir şey yapıyor. Dolayısıyla ağlıyor. Öğretmen daha çabuk fark edebiliyor ama serbest oyun zamanında kız kıza otururken işte oyuncaklarla oynarken söylediği veya arkadaşına dediği bir şey onu incitiyor. Onu öğretmen bazen atlayabiliyor. O yüzden anaokulu grubunda aslında en çok görev öğretmenlere düşüyor ve hani okulun psikoloğuna, rehber öğretmenine düşüyor. Ailelerle sürekli iletişim halinde olmak gerekiyor. İşte mesela okula gelmeyi çok seven bir çocuk o gün neden gelmek istemedi? Belli ki bir önceki gün okulda başına bir şey geldi ya da kötü bir şey yaşadı. Bizim için çok küçük bir şey olabilir. İşte ne bileyim, simli pembe kalemi sen almayacaksın çünkü bugün saçı çirkin dedi.
Hı hı.
Hani çok basit bir şey bizim için ama onun için çok büyük bir şey olabiliyor.
Evet.
Okula gelmek istemiyor. İşte arkadaşlarım beni sevmiyor. Zaten kimse beni sevmiyor gibi kendini değersiz hissetmeye başlıyor. Bir gün hani anneler de kıyamıyor. Ay gelmesin o zaman, gitmesin, evde otursun deyince hani bu aslında daha büyük bir soğumaya yol açıyor. Ne kadar hani korkulardan, kaygılardan kaçarsan o kadar büyür ya.
Kesinlikle.
Onun gibi bir şey oluyor ve artarak hani bu sefer o şiddeti yapan farkına varmadığı için arttırarak devam ediyor. Maruz kalan çocuk kendini uzaklaştırıyor gibi bir kısır döngüye giriyor aslında.
Peki, sence bu genetik olarak mı ortaya çıkıyor yoksa daha çok modellemeler, yani aile içi şiddeti yaşayan bir çocuk mu daha çok arkadaşlarına bunu uyguluyor? Yani bununla ilgili herhangi bir gözlemin var mı ya da bununla ilgili araştırmalar ne diyorlar? Yani, hani, yatkınlık genetik olarak da belki buna eğilimli olabilir.
Evet, hani agresyon Sonuçta içimizdeki doğuştan gelen bir dürtü. Genetik yatkınlık olabilir ama bence çevresel faktörlerin, daha doğrusu aile içi şiddetin, hani ailede yaşadığı sorunların yansıması olarak daha çok ortaya çıkıyor şiddet.
Hı hı. Ben şeyi fark ettim. Hani bir dönem sizinle çalıştığım zaman bizim dışarıdan hani ücretsiz olarak çocuklar gelmişti kurumumuza.
Evet.
Sosyal
Aile ve Politikalar Bakanlığı'ndan
Aile Politikanlığı'nın bir öğrencileriydi aslında.
projesiydi, evet.
Evet, çok hani değerliydi de. Kaynaştırmıştık öğrencilerimizi onlarla birlikte.
Hı hı.
Mesela onlarda şunu fark ettim. Çocuklar daha çok suça eğilimliydi aslında. Hani mesela hani çalma olarak biz o kelimeyi kullanmayacağız ama arkadaşlarının izinsiz, rıza dışında eşyalarını alma, şiddet uygulama davranışlarını gözlemlemiştik anaokulunda. Ve bunu aslında baktığımızda aile dinamiklerine baktığımızda babası hapishanede olan bir çocuğumuzdu. Yani antisosyal kişilik bozukluğu tanısı almış olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla antisosyal kişilik bozukluğu tanısı alan bir kişinin çocuğunun yatkınlığı daha fazla olabiliyor.
Tabii ki.
Bunu önleyici çalışmaların olması gerekiyor. Yani aslında o hiç belki de babasını, annesini hiç görmemiş bile olabilir. Bunu aile içinde deneyimlememiş olabilir. Fakat babası bu tanı, yani böyle bir aile DNA'sında böyle bir şey olduğu için çocukta olma ihtimali belki de daha yüksek.
Yüksek. Evet.
Hani suça yatkınlık oranı ilerleyen zamanlarda, şu an çocukluk yaşantısında değil ama ileride yetişkin boyutunda artabilir, başka birilerine zarar verebilir. Bence bunların aslında fark ediliyor olması ya da küçük belki ipuçlarını da yakalamak bize düşüyor. Hem öğretmenlere, hem kurumlara, hem toplumdaki bireylere bunun sağaltımı ile ilgili.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya şöyle, hani ağaç yaşken eğilir. Gerçekten anaokulunda verdiğiniz eğitimlerle o çocuğun hayatını belki de değiştirebiliriz ki kaç tane çocuğun hayatına dokunduk öyle.
Hı hı, hı hı.
Mesela o gelen çocuklardan bir tanesi çok şiddet eğilimi içindeydi. Onu müziğe yönlendirdik. Bir tane gitar aldık. İşte gitar dersi almaya başladı falan. Bütün o agresyonunu ya da hani duygularını dile getiremediği zamanki içindeki karmaşalar falan, çünkü ne yaşadıklarını bilmiyoruz aslında. Onu bir yerde dışa vuruyor olması gerekiyor. Ama müzik, spor, hani bunlar güzel yönlendirmeler oluyor çocuklarda.
Hı hı, hı hı.
Bir de hani erkek çocuklarda özellikle biraz daha böyle fiziksel aktivitelere dayalı olması gerekiyor ki biraz yorulsunlar, hani enerjilerini atabilsinler. Spor özellikle hani muhteşem bir kurtarıcı oluyor böyle dönemlerde.
Böylece agresyonu dönüştürmüş oluyor olumlu bir şeyle.
Aynen. Evet.
Peki aileler bu noktada mesela çocuklarının buna maruz kaldığını fark ediyorlar. İşte belki çocuk söylüyor veya söylemiyor, davranışlarından bunu aileler fark ediyor. Kurumunuza geldiklerinde nasıl ifade ediyorlar? Onlarla nasıl bir iletişim halinde oluyorsunuz? Ya da aileler Diğer ailelerin çocuklarıyla konuşamıyor ya da çocukla bir iletişim halinde olmuyor uygulayan kişilerle.
Evet.
Siz bu noktada nasıl bir tampon görevi üstleniyorsunuz?
Bu noktada ben biraz devreye giriyorum, hani okulun psikoloğu olarak moderatör gibi oluyorum.
Hı hı.
Hani hep ailelere de söylüyorum. İşte bizim çocuk bir şey anlatmıyor diyorlar. Bazı çocuklar gerçekten bu konuda ketum olabiliyorlar. Okulda ne yaptın deyince hiçbir şey, yemek yedim, oturdum, kalktım falan gibi.
Hı hı.
Hani böyle basit basit geçiştirebiliyorlar.
Hı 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 hı.
Ama ben önce şey diyorum, siz birazcık günlük yaşantınızdan bahsedin. Aa, bugün işte de böyle bir şey oldu, çok komikti, çok güldük falan. Hani böyle bir detaylar. Hep mutlu şeyler değil, olumsuz şeylerden de bahsedin. Bugün çok üzüldüm çünkü işte patronum bana kızdı falan gibi. Hani ki o da hani olumsuz bir şey olduğunda sizinle paylaşsın diye.
Hı hı. Kesinlikle.
Ya da hani konuşturmanın başka bir yöntemi de hani çocuklar oyunla daha çok kendilerini ifade edebiliyorlar. Mesela ben en çok onu öneriyorum. İşte oyuncakları dizin. Siz çocuğunuzun rolünü alın.
Hı hı.
İşte oyuncaklar arkadaşı olsun.
Hı hı.
Çocuğunuz da öğretmen olsun. Böylelikle hani öğretmenin kendi çocuğunuza yaklaşımını bulabilirsiniz. Canım, balım, şekerim mi diyor ya da işte o gün başka birisine mi kızdı ya da işte çocuklar arasında bir şey mi oldu? Aa, ona da öyle söylemiş falan deyip belki kendi üzerinden bugün bana böyle oldu, işte böyle hissettim, kendimi çok mutsuz hissettim gibi dile getiremese de oyuncaklar üzerinden, oyun üzerinden anlatması çok daha kolay oluyor. Şöyle bir olay olmuştu mesela.
Hı hı.
İşte bir kız, bir erkek çocuğu, iki kız daha var oyunda. Evcilik oynuyorlar. Kız da biraz böyle dominant bir kız çocuğu. Sen bebek olacaksın demiş. Ama çocuk bebek olmak istemiyor mesela. Ama o grupta olmak istiyor. Çünkü o kız lider gibi bütün sınıfta işte popüler, herkes onunla oynamak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk istemediği halde bebek rolüne girmiş. Sonra eve gitmiş. İşte evde ağlamaya başlıyor. Ben bir daha okula gitmeyeceğim falan. Annesi aradı. Dedi ki yani bugün okulda bir şey olmuş olmalı. Çünkü hani okula hep severek geliyor ve 2 senedir hani geliyor.
Hı hı.
İlk defa da gelmiyor.
Evet.
Alışma sürecini de geçtik falan. Ne olmuş olabilir falan diye konuştuk. Öğretmen şey dedi, hani böyle serbest oyun zamanında ancak olmuştur. Çünkü onun dışında yan yana gelmediler falan deyince hani oradan bir ipucu bulduk. Sonra işte çocuğun yanına gittik, konuştuk falan.
Hı hı.
Oradan anladık ki işte sen bebek olacaksın demiş. O da istememiş.
Hımm.
Aslında o aileye verdiğim tavsiye mesela çocuğunuzun istemediği bir şey olduğu zaman bunu dile getirmesini destekleyin.
Hı hı.
Yani sırf grupta kalmak adına onun mutsuz olması iyi bir şey değil.
Evet.
Bakın okula gelmek istemiyor. Bir şey istemediği zaman ya da yapmadığı zaman bunu rahatça sizinle paylaşıyor olması gerekiyor. Her şeyini ailesiyle paylaşıyor olması gerekiyor.
Yani aslında biz hani öğretiyoruz ya çocuklara, işte mesela çocuk istismarı ile ilgili olarak bu iyi dokunuş, bu kötü dokunuş, hani bedeniyle ilgili farkındalık yaratmakla ilgili.
Hı hı.
Aslında senin de söylediğin gibi istemediği bir davranışa da hayır demesi yönünde teşvik etmesi.
Tabii ki.
Çünkü biz toplum olarak kolektivist bir toplumuz ve biz hep boyun eğici bir şemamız var ve hep evet diyen bir grubuz. Benim danışanlarımla en zorlandıkları alanlardan bir tanesi aslında hayır diyemediklerini dile getiriyorlar. Aslında çocukluk yaşantısından bu başlıyor. Bir misafirliğe gidiliyor. Çocuk işte büyüklerinin elini öpmek zorunda kalıyor veyahut işte içerideki odaya gidiyor. İşte bunu söyleme, şunu söyleme ya da hani yapılan davranışlara müdahale ediliyor ve çocuk aslında evet, hayır, ne zaman demesi gerektiğini, neyin isteklerinin olduğunu, neyin istemediği bir davranış olduğunu pek fazla bilemiyor.
Bilemiyor.
Dolayısıyla bu noktada aslında çocuğa da neyi isteyip neyi istemediğini sormak. Yani mesela ben de hatırlıyorum, hani biz de bunu tavsiyelerde veriyorduk.
Tabii ki.
İşte çocuklar işte kıyafette bile zorlandıklarını aslında seçim yapmaları isteniyor. Yani tabii ki yazlık bir kıyafet giymek için bir kızımız tutturuyor kış vaktinde. Hani orada aslında kışın giyilebilecek kıyafetleri, kostümleri ayarlayıp onların arasından seçim yapmak ya da neyi isteyip neyi istemediğini sormak. Burada da aslında hangi davranışı istemediğini vurgulaması için onu teşvik etmesi. Biraz önce söylediğin gibi aile toplantıları, yani çocuğun kaliteli vakit geçirmesi, çocukla kaliteli vakit geçirmesi yönünde bir bilgilendirme. Mesela belki çocuk onu söylemeyecek, içine kapanık da olabilir ve eğer annesi babası iş yerinde yaşadığı ya da dışarıda sokakta arkadaşıyla yaşadığı bir problemi anlatınca belki o da gününün nasıl geçtiğini anlatırken bunun için cesaretlenebilir ve söyleyebilir.
Cesaretlenebiliyor.
Bugün bu arkadaşımla böyle bir şey oldu. Bunu yaşadım. Bu duyguyu hissettim. Zaten biz sizin kurumunuzda çalıştığım için çok net biliyorum. Duygularını ifade etmeleri yönünde bir sürü teşvik, çalışmanız, egzersizler var. Ve burada duygularını da ifade etmeye başlıyor çocuk. Ve böylece aile de bunu fark edebilir. Fark ettiği noktada size başvurabilir.
Okulla işbirliği olmalı.
Evet, rehberlikle. Ve burada aslında öğretmenleriyle de işbirliği içinde olarak, öğretmenlerinin de bunların gözetimi sağlanarak çocukla bir çalışma yapmak, bunu uygulayan çocukla ve de mağdur olan çocukla bunu çalışıyor olmak çok etkili yöntemler arasında o zaman, doğru mu?
Evet, doğru. Ya zaten anaokulu mesela lise olsa çocuk belki kendisini ifade edecek ya da istemediğini söyleyecek ama duygularına tam olarak da kontrol edemediği için ve onu düşüncelerini tam olarak dile getiremediği için aslında bazı sıkıntılar yaşanıyor.
Hı hı.
En büyük özellik şey oluyor, işte okula gelmek istemiyor, yataktan çıkmak istemiyor, bugün keyfi yok.
Hı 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 hı.
Mesela hasta numarası yapıyorlar falan.
Hı hı. Hı hı.
Oradan aslında hani ailelerin de ipuçlarını yakalaması gerek. Hani çünkü bir yerde ipin ucu kaçınca Komple gidiyor. Okulu bırakmak. İşte yok biz devam etmeyeceğiz artık falan. Gelmek istemiyor okula ama istemiyor da neden? Hani bunu araştırmak lazım. Bir kurumdan gittim başka bir yere. Çocuk davranışını değiştirmediği sürece başka yerde yine aynı şeye maruz kalacak.
Aynen.
Dolayısıyla aile olarak da bakış açısını değiştirmek gerekiyor. Mesela bir şey yapıldığı zaman çok güzel bir şey dedin. Hani ara ara bence aile toplantıları da yapılmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben mesela bireysel görüşmeye çağırdığım zaman velilere onu da söylüyorum. Bir aile toplantısı yapın. Herkes ne istiyorsa onu yazsın. İşte genelde annelerin talebi akşam yemeğini masada yesin, pijamasını giysin, dişini fırçalasın.
Kesinlikle.
Hani daha böyle çocuğun biyolojik ihtiyaçlarına yönelik işte onu yapsın, bunu yapsın. Peki sence ne yapalım canım, oğlum, kızım deyip belki onun bir fikri alınabilir. İşte yemekten sonra biraz oyun oynayalım, ondan sonra bunu yapalım ya da işte ben onu yapmak istemiyorum, bu kuralı kaldıralım falan gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani çocuğa da bir söz hakkı verilip aslında bir yani onu özgürmüş gibi hissettirmek ama çerçeveleri ebeveynlerin çiziyor olması gerek.
Kesinlikle. Ben çocuklarla çalışırken de ailelerin şu tutumlarını fark ediyorum. Sen çok sıkça karşılaştığın için aslında bunu sormak istiyorum. Çocuğum işte böyle yapıyor, şöyle yapıyor deyip suçlayıcı bir dil kullanıyorlar. Ve hani aslında çocuğun o davranışı ailenin tutumuyla bağlantılı. Yani demek ki radikal ve bir dinamik bir değişim var evin içerisinde. Ya anne baba arasında bir sorun oluyor, bir şiddet davranışı oluyor ya da maddi konularla ilgili sıkıntılar olabiliyor. Annenin babanın tutumuyla çocuğa yönelik tutumuyla ilgili bir negatif bir sorun ortaya çıkıyor. Çocukta bir değişim gözleniyor. Sanki böyle hani ailede bir sorun yokmuşçasına çocuğumda şu var, bu var deyip çocuğa yönelik suçlayıcı bir dil kullanılıyor.
Evet.
Aslında çocuğun birçok davranışının neredeyse tamamı ailenin tutumlarıyla bağlantılı. Yani çocuk anaokulunda ya da dışarıda başka bir akranına bir şiddet davranışı gösteriyorsa bunun sebebi %90 aslında ailenin tutumuyla ilişkili, bunu modellemesiyle bağlantılı.
Evet.
Tabii ki biraz önce söylediğimiz gibi genetik faktörlerin de etkisi var ama bunun nedenleri arasında kendi tutumları oluyor. Dolayısıyla burada tutumlara bakmak, mutlu bir çocuk yetiştirebilmenin, özgüvenli bir çocuk yetiştirmenin aslında altın kuralı, olmazsa olmazı sevgiyle o çocuğu büyütebilmek.
Kesinlikle. Şöyle, tabii sınırları da bilmek gerekiyor. Yani bu sefer bütün otoriteyi çocuğun eline verince hani bazen öyle uçta da olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuk bu sefer evin şeyi gibi oluyor, otoritesi gibi oluyor ve her şeyin kararını o veriyor oluyor. İşte Deniz Hanım bize tekme atıyor ama biz yapamıyoruz, baş edemiyoruz diyor mesela. Hayır, sen bir anne baba olarak vurmak yok. Bu kesin kural.
Hı hı.
Bitti. Vurduğun zaman en sevdiğin bir şeyden mahrum bırakmak. İlla ceza demek hani hadi odana git düşün falan değil. Sevdiği bir şeyden bugün parka gitmiyoruz o zaman. Biraz evde otur ve düşün.
Hı hı. Hı hı.
denilebilir. Hani biraz böyle ebeveynlerin de hani çok sert olmamakla birlikte 3-4 tane evin kuralı olmalı.
Kesinlikle.
Hiç değişmeyecek kurallar ve çocuk onun ne anneden ne babadan esnemeyeceğini bilmesi lazım. Çünkü çocuklar hep şansını deniyor yani. Annenin hayır dediği bir şeye gidiyor babasına acaba yaptırabilir miyim diye onu deniyor. En ufak bir hani paralellik olmadığı zaman o açığı çok güzel fark ediyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Ya da anneanne, dedeler.
Evet, o da tabii başka bir faktör.
Evet.
<chuckles>
Demokratik bir aile ortamında yetişmesi. Yani ne çok böyle rahat ne de çok sıkan bir noktada aslında bir tutum olmalı belki de.
Evet.
Hani orada daha hani sınırları net çizmek, belirlemek ve çocuğa da bunu verebilmek.
Evet, evet.
Aslında bu çocuğa verilirken ailenin de bunu kendisi için yapıyor olması önemli. Yani bir şeyi yasaklıyorsa, anne telefonla ilgili bir şeyi yasaklıyorsa kendisinin telefonla da fazla vakit geçirmemesi.
Tabii, yani şimdi biz hiç tablet, telefon vermek istemiyoruz diyorlar.
Hı hı.
Ama bütün akşam gelince babası televizyonun karşısında elinde tablet haber okuyor ya da telefondan bir şeyler bakıyor.
Hı hı.
Çocuk da görüyor bunu. Sonuçta hani rol model aldığı insanlar evin içinde ve sen yapma dediğin bir şeyi aslında kendin yapıyorsun. O konuda çelişiyor oluyorlar ve bir türlü düzen oturamıyor evin içerisinde.
Kesinlikle. Yani sınırlar, evet.
Bu sefer huysuzluk, huzursuzluk çıkıyor.
Ya, sınırları aslında kişilerin kendisinin de doğru şekilde tutarlı belirlemesi. Hani bir kere izin verip bir kere vermemek değil.
Aynen.
Hep verilmiyorsa aynı şekilde, aynı örüntüde devam etmek belki de. Peki, hani, şiddet davranışları aslında günümüzde, işte, sosyal medyada görüyoruz, tabletlerden, telefonlardan, televizyonlardan çocuk bunu görebilir. Zaten şiddet haberleri de çok yanlış bir şekilde gösterilerek ifade ediliyor. Şiddeti yapan kişi, faillerin gözleri kapatılırken şiddeti deneyimleyen mağdurların yüzleri kapatılmadan afişe edilerek isim, soyad bilgisiyle veriliyor. Bunlar bayağı yanlış kullanılıyor. Peki hani çocuk şiddeti tabletlerden ya da işte telefonlardan da görüyor olabilir ya da oyunlar aracılığıyla.
Tabii ki.
Çünkü böyle değişik oyunlar da var. İşte belki tam ismini söylemeyebilirim, bana yardımcı olursun. Mavi Balina ya ilgili bir şey vardı.
Evet.
Doğru mu? Öyle hatırlıyorum ismini.
Doğru, doğru.
Hani evet, aynen.
Ya ta intihara kadar gidiyor o oyunun sonunda çok intihar edenler oldu, yasaklandı falan.
Ya
Aslında
nasıl yani aileler çocukla bunu hani nasıl yasaklamalar ya da bunun süresi nasıl olmalı? Şiddet görüntülerini görmemesi, oyunları oynatmamak, filmleri göstermemek nasıl olabilir?
ya şimdi teknoloji çağında yaşadığımız için hiç vermemek bence çok bir çözüm değil.
Hı hı.
Çünkü sonuçta ileride bununla haşır neşir olacağı için bundan da mahrum kalmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kullanmayı bilmeli ama kontrollü bir kullanım olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şöyle bir şey geldi başıma. Kendimi gerçekten çok demode hissettim.
Hı hı.
Velilerden bir tanesi acil randevu istedi, geldiler. İşte kadın evde yemek yaparken, akşam gelmiş işten yemek yaparken çocuğun kucağına iPad'i vermiş. Çocuk da YouTube'dan videolar açıyor.
Hı hı. Hı hı.
İçeride izliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece hani mutfağın oradan duyuyor sesini.
Hı hı.
Babası da daha gelmemiş.
Videonun ilk 10-15 saniyesi böyle çizgi film gibi. Sonra cinsel içerikli şeyler başlıyor.
Hımm.
Sonra kadın hani ne oluyor falan diye geliyor. Bakıyor ki yani bambaşka bir yere gitmiş video falan. Neyse, anne ne oldu burada, ne yaptılar şimdi falan diyor. Çocuk da hani 3,5 yaşında bir çocuk. Aa, tamam yok bir şey falan diyor. iPad'i kaldırıyor.
Hı hı.
Sonra işte ertesi gün hemen bana geldiler falan. Dedim ki yani bu kadar kontrolsüz olmamalı. Ya beğendiğiniz bir application, ne bileyim İngilizce öğrenmesini istiyorsanız İngilizce eşleştirme kartlarının olduğu bir oyun seçin.
Evet.
Ya da boyama yapmayı mı seviyor? Yani boyama application'ı indirin falan gibi.
Evet.
Hani böyle sizin kontrolünüzde olan. Çünkü YouTube bir derya deniz yani. Hani çocuğun eline bunu veriyor olmak gerçekten çok zararlı.
Evet, evet. Bir de takibini yapmak da gerekiyor.
Dedim ki YouTube'u da silin.
Yani verildi. Hı hı.
Sonuçta hani iPad çocuğa aitse YouTube'u silin dedim.
Evet. Evet, evet.
Aa tamam çok mantıklı falan dedi. Eve gitti. YouTube'u silmiş. Çocuk eve geliyor, iPad'i eline alıyor.
YouTube yok.
YouTube yok. Bakıyor bakıyor yok. Siri'ye YouTube diyor. Siri, <laughs> yani Siri'den oradan Safari'den YouTube'u açıyor ve yine YouTube'u elde ediyor.
<laughs>
Hani ben de benim çözümüm bile demode kaldı yani.
<chuckles>
Hani o yüzden hani bunu 3,5 yaşındaki bir çocuk akıl edebiliyorsa hani <laughs> sen düşün yani teknolojinin gidebileceği yerleri.
Yani kesinlikle.
O yüzden mutlaka denetimli bir şekilde oluyor olması lazım. Ya aile filtresi, internette böyle filtreler var ya, çocuk filtresi falan konuluyor olması gerekiyor. Ya da işte sevdiğin, beğendiğin uygulamaları. Sen burada telefonla ilgilenirken o da orada iPad ile ilgilensin mesela. Hani böyle bir yarım saat ya da işte yemekten sonra bir dinlenme saati gibi bir şey organize etmek lazım ve hani onun bir saatinin olduğunu bilsin. Hani her istediğinde almasın tabii ki, elde etmesin bunu. Ama işte şimdi tablet zamanı, bakabilirsin tabletine deyip hani 10-15 dakika ya da belki bir alarm kurmak. Çünkü çocuklarda çok zaman mevhumu olmuyor anaokulu zamanında. İşte 5 dakika kaldı, 3 dakika kaldı. Hani biraz böyle bitmesine yakın da uyarmak gerekiyor. Çünkü çizgi filmim yarıda kaldı, neden aldın falan, hani kavga kıyametler de oluyor.
Hımm.
O yüzden hani bitiş saatine bir alarm kurmak. İşte alarm kurduğu zaman mutlaka kapatmamız lazım falan. Hani bu kuralı bildikten sonra böyle bir sistem oturtulabilir. Hani mahrum etmek hani bu örnekten sonra bence çok da saçmaydı yani. <laughs>
Tam denetimli serbestlik aslında yani, hani, süreyi de planlamak, ona göre çocuğa bunun bilgisini vermek ya da, işte, hoşuna gitmeyecek ya da ailenin uygun görmediği bir şeyi gördü, hemen onun elinden almak yerine bir şekilde bir de ifadeyle çünkü aslında orada telefonu çekerek o cinsel içerikli görüntüyü onun beyninden silmiş değil.
Aynen. Silmedi.
Dolayısıyla bu uygun değil. Bu yüzden bunu artık kullanmıyoruz deyip açıklayıcı eğitim verici cümlelerin de olması gerekiyor aslında. Yani burada hem tutarlılık hem de o bilgilendirmenin yeterli şekilde olması.
Evet.
Bu çok değerli. Verdiğin örnekler de zaten hani kesinlikle bence bütün ailelerin yaşadığı sorunlardan.
Kesinlikle. Yani telefon ve tablet sıkıntısı yaşamayan hiçbir aile yoktur diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani çünkü çocuklar şu anda hani bizim zamanımızdaki gibi değil, her şeyin farkındalar ve nasıl kullanılacaklarını da anlatım olmadan zaten bunu biliyorlar.
Bir şey anlatacağım. O da çok ilginç teknolojiye dair.
Hı hı.
Bir tane siyahi voleybol antrenörü var çocuğun babası.
Hı hı.
Çocuk da zenci bir çocuk.
Hı hı.
Bir tane de 2 yaşında bir çocuk var. Doğum günü partisi var. İşte aşağıda hopluyorlar, zıplıyorlar ama adam 2 metre enine boyuna geniş bir adam falan.
Hı hı. Hı hı.
Kapıdan girdi. O 2 yaşındaki çocuk böyle yaptı. Ah dedi, böyle yaptı. Korktu ve hani şu çevirme hareketini yaptı. Beğenmedi, istemedi ya da hani o kadar 2,5 yaşına ya o kadar alışmışlar ki böyle yapmaya, işte kaydırmaya falan, hani çok hakimler kullanmaya. Dolayısıyla hani bunu engellemek mümkün değil maalesef. Çünkü böyle bir çağın içinde yaşıyorlar. Hiç vermeyince mesela işte var olan çizgi filmler, artık kimse oturup çizgi film izlemiyor. Var olan çizgi filmler ya da işte bazı diziler internetten izleniyor falan.
Hı, evet.
Onu kaçırmış oluyor. Bu sefer sosyal ortamda dışlanmış gibi hissediyor. Çocuklar işte orada kendi aralarında bir karakterden bahsediyor oluyorlar.
Hı. Evet.
Ama onun dünyadan haberi yok falan.
Hı. Bilgisi yok. O zaman dışlanmasına ve akran zorbalığına da maruz kalmasına neden oluyor okula gitmemesine.
O zaman işte aynen sen bunu bilmiyorsun. Sen de zaten bunun hiç kıyafeti yok. Sen o zaman bu masaya oturma, git orada Legolarla oyna. Bizim masamıza oturma. Bu masada sadece bu karakteri sevenler oturur falan gibi. Bu sefer o teknoloji yoksunluğu akran zorbalığına bağlanmış oluyor.
Peki akran zorbalığında hani bunun böyle sosyoekonomik düzeyle ya da çocuklar arasında farklılıklarıyla ilişkili, yani işte kıyafetinin farklı olması, görüntüsünün farklı olması ya da dikkat çekici bir özelliğinin farklı olması gibi kriterler var mı? Akran zorbalığını en çok şu nedenleri söyleyebiliriz dediğin şeyler var mı aslında kullanım?
Ya şöyle, anaokulu ortamı olduğu için hani yaklaşık olarak herkesin hani sosyoekonomik statüsü yakın oluyor birbirine.
Evet. Hmm, evet.
Daha çok kızlarda kıyafet, işte pullu simli kıyafetler, yok pembe değilse gelme, ay bugün eteğin kötüymüş, dönen etek, işte dönünce böyle kabarsın istiyorlar, dönsün istiyorlar falan.
Hı hı. Hı hı.
Kızlar arasında böyle şeyler oluyor. Erkekler hani bir tık daha o konulara takılmıyorlar. Onlar daha böyle bir şey istedi veya elde edemediği zaman hart diye çekiyor ya da vuruyor, sandalyesini çekiyor, ben oturacaktım oraya diyor, itiyor falan. Hani onlar biraz daha dürtüsel hareket ediyorlar. Kızlar aslında bir tık daha akılcıl davranıp hani baktığı zaman, hani öğretmen baktığı zaman hiçbir sıkıntı yok gibi ama pıs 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 konuşup onu dışlayabiliyor.
Hı hı. O çok bariz belki bir neden değil. Orada aslında şiddet davranışlarına tanık olması ve orada daha belki zayıf gördüğü, uygulayabileceği çocuğu seçmek.
Evet.
Kendisinden daha zayıf olduğunu hem görsel olarak daha zayıflık, belki de hani onun karakterinin daha zayıf olduğunu hissediyor olması. Belki çünkü onu mantıksal olarak 0-6 yaş grubundaki bir kişi çok fazla fark edemeyebilir.
Şöyle, aslında onlar fark ediyorlar çünkü evden çok okulda vakit geçiriyorlar.
Hı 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 hı.
Sabahtan akşama kadar okuldalar ve artık hani herkese ve bir iki senedir birlikte oluyorlar. Herkes herkesin artık ruhunu biliyor oluyor.
Hı hı.
İşte onun elinden kalemi çekerse o ona vurur. O yüzden onun elinden çekmiyor. Ama daha masum, daha böyle yumuşak birisi var ve onda güzel kalem varsa ondakini çekmiyor da ondakini çekiyor.
Hmm.
Hani onlar da aslında biraz böyle nabza göre şerbet işlerinde giriyorlar yani.
Ama en önemli şey ailenin tutumu ve sizlerin desteği.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim Deniz, vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Seni görmek çok güzel.
Çok güzel bir sohbetti. Teşekkürler.
Bir dahaki programlarda da bize destek olursun diye düşünüyorum.
İnşallah her zaman, her zaman.
Çok teşekkürler. Sevgili Sat7 Türk izleyicileri, bir programın daha sonuna geldik. Umarım bizi dinlemekten keyif almışsınızdır. Sizin de konuyla ilgili paylaşmak istediğiniz ya da veya sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa telefonlarımızı biliyorsunuz. Bize mail aracılığıyla da ulaşabileceğinizin bilgisi var zaten sizde. Elimizden gelen desteği biz yapmaya hazırız. Yalnız değilsiniz. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.